Ya hepimizin başına gelir değil mi? Bir şeyin ne kadar olduğunu, kaç para ettiğini falan tahmin etmeye çalışırız ama sonuç genelde pek parlak olmaz. Peki neden böyle? Sayıları tahmin etmekte neden bu kadar kötüyüz? İşte bu bölümümüzde tam da bu gizemin peşine düşeceğiz. Hadi hızlıca bir düşünün bakalım. 100 gram cevizde kaç kalori vardır? Bir sayı geldi mi aklınıza? Tamam, o sayıyı bir kenara not edin, sonra döneceğiz ona. Asıl konumuz bu değil aslında. Cevabınız ne olursa olsun, o sayıyı bulmak için beyninizin ne kadar ilginç yollara başvurduğunu birazdan göreceksiniz. Gerçekten de sandığımızdan çok daha acayip bir süreç işliyor orada. Tamam, şimdi işin ilginç kısmına geliyoruz. Araştırmacılar insanların tahminlerini kaloriden tutun da bambaşka konulara kadar toplayıp gerçek rakamlarla karşılaştırdıklarında çok acayip bir desen fark ettiler. Bakın şu grafiğe, ters S harfine benziyor değil mi? Peki bu ne demek? Çok basit. Küçük sayıları hep abartıyoruz, yani olduğundan fazla tahmin ediyoruz. Büyük sayılara gelince de tam tersi, hep olduğundan az söylüyoruz. İşte asıl mesele de bu zaten. Yaptığımız hatalar öyle rastgele falan değil. Bayağı sistematik, belli bir kurala göre işliyor. Bu da bize zihnimizin sayıları nasıl algıladığına dair müthiş bir ipucu veriyor. O zaman dedektif şapkalarımızı takalım ve bu sistematik hatanın ardındaki suçluyu bulmaya çalışalım. Evet, soruşturmamızda iki ana şüpheli var. Psikologlar yıllardır bu iki teori arasında gidip geliyor. Gelin bakalım bu şüpheliler kimlermiş? Karşımızda iki ana zanlı var. Birincisi ölçekleme hatası. Bunu aklınızda tutmak için bozuk hız göstergesi benzetmesini kullanabiliriz. İkincisi ise inanç hatası, yani yanlış harita teorisi. Haydi şimdi ikisine de yakından bakalım. İlk şüpheli, bozuk hız göstergesi teorisi. Diyor ki, aslında sorun bizde değil, yani bilgimizde değil. Cevizin kalorisini içten içe biliyoruz ama bu bilgiyi dışarıya bir sayı olarak söylerken kullandığımız zihinsel gösterge bozuk. Düşünün, arabanızdaki hız göstergesi gibi. Küçük hızları abartıyor, yüksek hızları ise olduğundan az gösteriyor. Yani hata, bilgiyi ifade etme şeklimizde. İkinci şüpheli, yanlış harita teorisi ise bambaşka bir şey söylüyor. Diyor ki, sorun çok daha temelden başlıyor. Daha biz tahmin etmeye kalkmadan önce bile kafamızdaki harita yanlış. Mesela ceviz kelimesini duyunca aklımıza ne geliyor? Sağlıklı, doğal falan. E madem sağlıklı, o zaman kalorisi de düşüktür diye bir inanç oluşturuyoruz. Yani daha en başından yanlış bir haritayla yola çıkmış oluyoruz. Peki, bu iki şüpheliden hangisi gerçek suçlu? İşte araştırmacılar bu soruyu cevaplamak için çok ama çok yeni bir kanıt toplama tekniği kullandılar. İnançlarımızın haritasını çıkardılar.
Yöntemleri gerçekten dahiyane. İnternetteki milyarlarca, hatta trilyonlarca kelimeyle eğitilmiş yapay zeka dil modellerini kullandılar. Bu modeller kelimeler arasındaki gizli bağlantıları, çağrışımları öğreniyor. Yani bir nevi insanlığın kolektif bilinçaltının bir haritasını çıkarıyorlar. Ve bu harita bizim o yanlış inançlarımızın nereden geldiğini anlamak için biçilmiş kaftan. Bakın, model tam olarak şöyle çalışıyor. Bu devasa haritada her kelimenin bir yeri olduğunu hayal edin. Yapay zeka bu haritada yüksek kalori yönünü gösteren bir pusula iğnesi gibi bir şey öğreniyor. Mesela ıspanak kelimesi bu iğnenin tam zıttı yönde kalırken pizza ya da yağ gibi kelimeler tam da iğnenin gösterdiği yönde yer alıyor. İşte bir yiyeceğin kalorisini tahmin ederken o kelimenin bu haritada nereye düştüğüne bakıyoruz aslında. Tamam, şüphelilerimiz belli, kanıtlar da masada, şimdi karar zamanı ve söyleyeyim, sonuçlar gerçekten de çok şaşırtıcı. Peki, araştırmacılar ne yaptı? Bu iki teoriyi de birer model haline getirip insanların gerçek tahminlerini hangisinin daha iyi açıkladığını test ettiler. Yani bir nevi bozuk hız göstergesi mi kazanacak yoksa yanlış harita mı? Sonuçlar arada dağlar kadar fark olduğunu gösterdi. Ve işte sayılar. Yanlış harita teorisine dayanan inanç hatası modeli 0,83'lük bir isabet oranı yakalarken bozuk hız göstergesi teorisi sadece 0,61'de kalmış. Bu ne demek? Hatalarımızın asıl kaynağı sayıyı söylerken yaptığımız bir ayar bozukluğu değil, en başından beri sahip olduğumuz yanlış inançlar. Yani aradaki farkı daha net bir şekilde ifade etmek gerekirse, yanlış harita modeli diğerinden tam %36 daha isabetli tahminler yapmış. Bu istatistikte devasa bir fark demek. Tartışmaya yer bırakmıyor. Ama durun, asıl bomba şimdi geliyor. Soruşturmanın en şok edici kısmı bu. Gerçekten de her şeyi değiştiren bir keşif. Ve işte o evreka anı. Hani en başta konuştuğumuz o tuhaf ters S şekli vardı ya, işte bu yanlış harita modeli elinde hiçbir gerçek kalori bilgisi olmadan sadece ve sadece kelimeler arasındaki çağrışımlara bakarak insanların yaptığı hataların o meşhur ters S desenini birebir aynen yeniden yarattı. Bu gerçekten inanılmaz. Yani kısacası gizem çözüldü. Yıllardır zihnimizde bozuk bir hız göstergesi var sandık. Meğer sorun göstergede değilmiş, en başından beri kullandığımız harita yanlışmış. Tamam, suçlunun inanç hataları olduğunu bulduk. Peki neden böyle? Yani bu yanlış haritayı kafamızda çizen o gizli tetikleyiciler ne?
Aslında bu bahsettiğimiz inançlar çok basit bir şey. Beynimizin bir kelimeyi duyduğunda otomatik olarak aklına getirdiği diğer kelimeler ve kavramlar. Bir kelime bulutu gibi düşünün. Bu grafikte modelin insan zihnini ne kadar iyi kopyaladığını görüyoruz. Bakın, modelin yüksek kalorili dediği kelimelerle insanların yüksek kalorili diye düşündüğü kelimeler neredeyse birebir örtüşüyor. Yağ, pizza, şeker gibi kelimeler sağ üstte kümelenmiş, sebze, sağlıklı, diyet gibi kelimeler de sol altta. Yani yapay zeka bizim gibi düşünüyor. İşte o zihnimizdeki kukla ustaları. Bizi yönlendiren kelimelerden bazıları bunlar. Aklımıza yağ, şeker, pizza gibi kelimeler gelince tahminimiz otomatik olarak yukarı fırlıyor. Ama sebze, sağlıklı, meyve gibi kelimeler aklımıza gelince de tam tersi, tahminimiz aşağıya iniyor. Yani özetin özeti şu: beynimiz sayı tahmini yaparken matematik hesabı yapmıyor. Onun yerine bildiği bütün alakalı kelimeler arasında şimşek hızında bir anket yapıyor, süreç matematikten çok dilin gücüyle ilgili. Peki bir düşünün, bu sadece kalori meselesi değil. Hayatınızdaki başka hangi sayılara, gerçekler değil de o şeylerle ilişkilendirdiğiniz kelimeler karar veriyor? Bir yatırımın riski, bir projenin ne kadar süreceği, belki de çok daha fazlası. Bu soruyla sizi baş başa bırakıyorum.